Hepinize selamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün trafik kazaları, yaşadığımız ya da yaşayacağımız trafik kazaları ve yaşadığımız veya da yaşayacağımız mağduriyetlerden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz yakın zamanda trafik kazaları ve işte sonrasında yapılacaklar, haklarımız ve işte mağduriyetlerimizle alakalı bir video serisi yaptım. Bununla alakalı konuşmak istiyorum. Çünkü videolarda anlatmadığım detaylar var. Anlatmadığım, anlatamadığım detaylar var. O bir seri halinde ilerledi ve daha sonrasında da bir açıklama videosu yapma gereği hissettim. Çünkü gerçekten çok büyük mağduriyetler yaşıyoruz ve ben onu videolar yaptıktan sonra daha da çok mağduriyet yaşayan olduğunu gördüm. Bu yüzden de böyle video yapmak istedim. Hem sohbet edeceğiz hem de buradan Kızılay, Tandoğan, şu an Mamak, e, Mamak, <laughs> Mamak'tayım. Şu an Ankara Mamak'tayım. Dikmevi Cebeci, Kızılay, Tandoğan, oradan Ulus'a geçeceğim, ofise geçeceğim. Ofiste işte yeni videolar, işler, güçler var. Bu arada da sizlere bu kazalardan bahsetmek istiyorum. Videomuza hoş geldiniz. Öncelikle videolardan bir bahsedeyim. İzleyenleriniz vardır muhtemelen ama izlemeyenleriniz daha çoktur biliyorum. Çünkü istatistiklere bakarak büyük bir çoğunluğunuz izlemedi. Olur da başınıza bir iş gelirse, kaza, bela, çarpıp kaçma, birisi motorunuza çarpar, devirir, kolunuz bacağınız kırılır, Allah muhafaza, böyle şeyler olursa ihtiyacınız olan çok değerli bir kaynak şeklinde size videolar hazırladım. Herhalde şu ana kadar, yani bu videoyu çekene kadar dört bölüm hazırladık. beşinci bölümü de bu hafta içerisinde çekeceğim. beşinci bölümde tazminatlarla alakalı olacak. Ona da birazdan geleceğim. İzlemeyenler için ya da izleyenler için bir özet geçeyim. Birinci bölüm olay yerinde, kaza anında ne yapmamız gerekiyor? Kaza sonrasında ne yapmamız gerekiyor? Hastaneye gittiğimizde ne yapacağız ve sonrasındaki haklarımız nelerle alakalıydı? Daha sonra çarpıp kaçma kazalarını konuştuk. Özellikle motorcuların en çok başına gelenlerden bir tanesidir. Çünkü kaza anında bize çarpıyorlar ve biz yola savrulduğumuzda insanlar kaçıp gidebiliyor. Kaçan arabalarında haliyle bilgisini, plakasını, şununu bunu alamıyoruz. Bununla alakalı neler yapabiliriz? Bunları anlattığımız, daha sonrasında da nasıl gideririz mağduriyetlerimizi, bununla alakalı konuştuk. Daha sonra başımıza gelen saçma kazalarla ilgili video yaptım. İşte çukura düşme saçma derken aslında olmaması gereken, <laughs> medeni ülkelerde olmaması gereken ama bizim başımıza gelebilecek çukura düşme, yol sulamasından dolayı kaza yapma, yayaya çarpma, aklımıza gelecek ne bileyim işte şu direğin devrilmesi gibi konularla alakalı bilgiler vermeye çalıştık. Dördüncü bölümde de değer kaybını anlattık. Kaza yaptık, yaralanmadık ama oldu da motorumuza vurdular, devirdiler, çarptılar ya da kazaya karıştık, bizde hiçbir şey yok ama motorumuzda hasar var. Tabii ki kaza yapmadan önceki haliyle yaptıktan sonraki hali arasında bir değer kaybı oluşuyor satarken kazalı motor haliyle daha ucuza satılıyor. O aradaki değer kaybını nasıl alırız, nelere dikkat etmek gerekir? Onları anlattık. Değer kaybını nasıl alırız? Pert olduğu zaman motorumuz nasıl mağdur olmayız ve nelere dikkat ederiz de hakkımızı nasıl alırız? Bunları anlattık. Yani dört bölümde aslında bir motorcunun, hatta arabalarda dahil bu anlattığımız her şey arabalar için de geçerli ama çoğunlukla yaralanan kişi motorcular olduğu için motorcular üzerinden gitmeye çalıştık.
dört bölümde trafikte başımıza gelebilecek neredeyse tüm sıkıntıları ve çözümlerini ve haklarımızı anlatmaya çalıştık. Anlatmadığımız tek şey bu videoyu çekene kadar trafik kazasında, herhangi bir kazada yaralandığımız zaman nasıl tazminat alacağız? Tazminat boyutu ne kadar olur? Hangi durumlarda neremiz yaralanırsa tazminat alabiliriz? Bunları anlatacağız. Daha doğrusu arabanın biri geldi size çarptı. Ufacık bir kırığınız var. Parmağınız kırılmış, bileğiniz, bacağınız kırılmış. Bunun sonucunda da nasıl üç yüz bin, beş yüz bin, bir milyona kadar hatta daha fazlasını nasıl alabilirsiniz? Hakkınız olarak hakkınız olan parayı nasıl alabilirsiniz? Bunları anlatacağız beşinci bölümde. Ve daha sonrasında da altıncı bölüm olarak da şunu düşünüyorum. Şimdi bu videonun altına kazalarla alakalı, geçmişe dönük kazalarınızla alakalı, bu arada son sekiz sene içerisinde yaralanmalı trafik kazası geçirdiyseniz, bak son sekiz sene içerisinde kaza yapmışsınızdır. Karşı taraf en kötü ihtimalle yüzde yirmi beş suçlu olması gerekiyor. Yani çok az bir de hatası da olsa hatalı olması gerekiyor. yüzde yüz siz suçluysanız alamıyorsunuz tabii ama son sekiz sene içerisinde karşı tarafın ufacık da bir kusuru varsa raporda tazminat hakkınız var. Bunu da araya sıkıştırayım. Bu videonun altına yaşayabileceğiniz, aklınıza gelen ya da daha önce yaşadığınız veya abi ben şöyle giderken kapıya çarpsam ne olur gibi sorularınızı, tabii biraz daha detay vererek sorularınızın hepsini yazın. Ara ara böyle bilgilendirme videoları çekeceğim tabii ama bu serinin son videosu olarak diyelim altıncı videoda da sizden gelen soruları cevap. Ablacığım böyle bir kadın gelip çarparsa ne yaparız, haklarımız neler gibi gibi sorularınızı bu videonun altına kesinlikle bekliyorum. Yaşamış olmanız önemli değil, yaşamasanız da sorularınız üzerinden bir soru cevap videosu da yapacağız avukatımızla beraber. Şimdi gelelim, ben bu videoları neden yaptım? Öncelikle bu tür konularda hiçbir bilgimiz yok. Tabii en önemli sebep bu. Diğer önemli sebeplerden bir tanesi de biliyorsunuz ben yirmi beş senedir motosiklet kullanıyorum ve bunun büyük bir çoğunluğu kurye olarak yaptım ve hayatımın ilk on yılında çok fazla kaza yaptım. Ve etrafımda inanılmaz derecede kaza yapan adam olduğu gibi yaralanan, yatalak kalan, yürüyemeyen, felçli kalan, vefat eden yüzlerce insan oldu bu süreç içerisinde. O kadar çok oldu ki olacaksa oluyor. O ayrı bir mesele ama olmaması için neler yapmamız gerektiğini ve olduktan sonra ulan olan olmuş bari mağduriyetimiz giderilsin, şöyle haklarımız var diyen hiç kimse çıkmadı. Çıkıp da biri demedi ki ya arkadaş sen böyle yolunda giderken biri sana gelip çarptı ve senin bacağın kırıldı. Sen üç ay çalışamadın. Bu üç ayın parasını alıyorsun. Sigortadan yüz binlerce milyonlarca lira alıyorsun. Sana bakan annen dahi olsa annene bakıcı parası alabiliyorsun. Motorunun değer kaybını alıyorsun. Pertse şu farkını alıyorsun. Şunu alıyorsun. Manevi tazminat davası, hasar bedeli, mahrumiyet bedeli. Bunların hiçbirini bize anlatan olmadı şimdiye kadar. O kadar çok mağdur arkadaş gördüm ki bunun yanında avukata vermiş davasını avukattan haber alamıyor. Çünkü adam avukat bile değil. <laughs> Yani böyle olaylarla bile karşılaştım. Özellikle son zamanlarda trafik kazalarında tazminat hakkımızın olduğunu yavaş yavaş öğreniyoruz, biliyoruz internetten dolayı, sağdan soldan arkadaşlarımızdan dolayı.
Bu işler arttıktan sonra piyasada çok fazla hasar danışmanı türediğini, çok büyük sıkıntılara sebep oluyor arkadaşlarla alakalı. Ya da kaza uzmanıyım demiş. Kaza uzmanı neyse. Uzmansa o uzman benim yani. Kaza uzmanıyım, trafik uzmanıyım diyerek kaza yapan arkadaşları bağlamış ama bir daha haber alınamamış arkadaşlardan. Tazminatını almış, iki sene boyunca alamadım deyip bankada işletmiş olanları mı dersiniz? Ya gibi gibi o kadar çok mağduriyet gördüm ki. Dedim ki bu iş böyle olmayacak. Bu çocuklara birinin anlatması, birinin doğru yolu göstermesi ve birinin yardımcı olması lazım. Yani bu kadar çok şey gördükten sonra, bu kadar büyük problemler gördükten sonra insanların mağduriyetlerini, işin içindeyim ya şimdi. Abi düşünsene, kuryesin. Motorunla para kazanıyorsun sen. Bir kuryenin, özellikle son yıllarda esnaf kuryeysen eğer, motorun senin bir ay yatması seni altı ay geriye atar. Niye? Çünkü o bir ay süresince para kazanamadığın gibi sürekli cepten yiyorsun ve cepten yemekte de kalmayıp devlete de sürekli ödemek zorundasın. Böyle bir problem var. Giderlerin çok fazla. Bunu da ayrı bir video yapacağım. Bu yüzden mağdur olmaman gerek. Hakkını da fazlasıyla alman gerek. Bunları gördükten sonra dedim ki böyle bir seri yapayım. İnsanlar en azından bilgilensin, ne yapacaklarını bilsinler. Bunun dışında seri yapmakta da kalmayıp, sadece video yapmayıp insanlara avukat desteği de sağladım. Trafik kazalarında uzman avukat ekibi kurdum. Ekip de çok sağlam bu arada. İşte birisi tra- eski trafik polisi, trafik kazalarında uzman, birisi adli tıp konularında uzman, birisi işte diğer konularda uzman gibi gibi iyi bir ekibimiz var ve kaza yapan arkadaşların birçoğuna da yardımcı oluyorlar. Bir sürü Kolaçan takipçisine de bu arada davalarıyla ilgileniyorlar. Böyle bir çalışma içerisine girdik. Hani olur da sizin de başınıza gelirse hepinizin Kolaçan takipçisi olarak hepinizin bir avukat ekibi olduğunu bilin. Bana her yerden ulaşabilirsiniz. İnstagram, YouTube, Facebook, mail, her şekilde ulaşabilirsiniz. Her konuda yardımcı olmaya çalışırım. Özellikle bu videolar çektikten sonra daha fazla mesaj gelmeye başladı. Gerçekten motorcuların ne kadar sahipsiz olduğunu, ne kadar yanlış yönlendirilmeye müsait olduğunu bir kez daha gördüm. Bir sürü arkadaşıma geri dönüş yaptı. Yardımcı olmaya çalıştık. Hatta o arkadaşlar da yorumlara yazabilirlerse sevinirim. Çok da iyi gidiyor. Çok güzel tepkiler aldık. Çok güzel geri dönüşler aldık. Yardım ve destek konusunda da arkadaşlara gerçekten gereken neyse yapıyoruz. Ama tüm bunların öncesinde şunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kaza evet gelir, başa gelebilir ama kaza yaptığınızda ne kadar az hasar görürseniz o kadar iyi. Bunun için de ekipmanlarımızı iyi seçmemiz ve seçtiğimiz ekipmanları da kullanmamız gerekiyor. Aldığımız ekipmanı kullanmayıp evde tutmanın ya da sırf şekil olsun diye insanlara böyle şekil görüneyim diye kullanmanın hiçbir anlamı yok. Önce ekipmanlarımızı düzgün kullanacağız, doğru ekipman kullanacağız. Bunlarla ilgili de bir sürü videom var. Bunun yanında tabii ki en önemlisi eğitim de alacağız. Yani evet, kaza yaptık, tazminat hakkımız var, değer kaybı alıyoruz, pert parası alıyoruz, şu bu ama Bu işlere girmeden önce kaza yapmamayı öğrenmek gerekiyor. Daha doğrusu kazadan önce gereken tüm önlemleri alıp kaza risklerimizi azaltmamız gerekiyor. Biz üzerimize düşeni yapacağız. Ha, kaza yaptık. O zaman ne olacak? Haklarımızı da bileceğiz. Mümkünse kamera kullanacağız. Bu çok önemli. Kamera kullanmak gerçekten çok önemli. Aslında anlatacağım çok şey var. Şurada ofise uğrayacağım. Ofise uğradıktan sonra belki akşam eve giderken devamını anlatırım. İşlerimi halledeyim. Daha sonra devam edeceğiz. Kaldığımız yerden <laughs> devam edebileceğiz mi bilmiyorum. Ne anlattığımı hatırlamıyorum ben yine. Kaza serileriyle alakalı konuşuyorduk. Ama sabah ne anlattığımı hatırlamadığım için velhasıl kelam bu yaptığım videolar anlık izlenmese de uzun yıllar boyunca YouTube'da arşiv olarak kalacak ve ihtiyacı olan arkadaşlara da çare olunmuş, bilgi vermiş olacak. Bu da tabii ki beni çok mutlu ediyor. Farklı farklı geri dönüşler alıyorum arkadaşlardan. Hani hastanedeyken izleyenler ya da geçmişte böyle bir başına olay gelip de izledikten sonra dönüş yapanlar. Mesela artçılı kazalar var. Şunlardan önce geçmem lazım. Hop. Artçılı kazalar var mesela. Arkanızda biri oturuyorsa ve siz düştüyseniz bile, olduğunuz yere düştüyseniz de arkanızdaki insan yaralandıysa onun tazminat hakkı var ve o tazminat aldı diye size hiçbir şey olmuyor mesela. Böyle önemli detaylar var. Bunu biliyor muydunuz? Bu videoları yaptıktan sonra, paylaşımları yaptıktan sonra, özellikle Instagram'dakileri falan, o reels'leri falan paylaştıktan sonra bir arkadaşımız mesaj attı bana mesela. Bir arkadaşıyla, kız arkadaşıyla, eşiyleydi sanırım. E, seyahat ederken düşüyorlar. Yani kendi kendilerine düşüyorlar aslında ama eşinin ya da kız arkadaşının arkasında oturan e, eşinin bir yeri kırılıyordu. Tam hatırlamıyorum şimdi. Kırığı vardı. Uzun bir süre geçmiş ama onun tabii ki tazminat hakkı var. Ben bu videoları paylaştıktan sonra anlıyorlar ki evet, bunların bir tazminat hakkı var sigortadan, ki bu parayı sigortadan alıyorlar. En büyük sıkıntımız bu. İnsanlar karşı taraftan alındığını düşünüyor. Mesela bir tane hanımefendi mesaj atmıştı aynı şekilde. Dur önce şeyi söyleyeyim. <laughs> Bir takipçimizi söyleyeyim. Arkasındaki e, hanımefendi düşüp bir yerine kırınca dedik ki evet, tazminat hakkınız var. E, bizim avukatımız onunla ilgileniyor şimdi. Kadına tazminat alacağız mesela. Durup dururken bir yerden para geliyor. Bu para nereden geliyor? Sigortadan. Bir kadın izleyicimiz daha mesaj atmıştı. E, arabada seyahat ederlerken kadın yanında oturuyor. Şoför kaza yapmış. Yoldan çıkıyor. Bariyere mi vuruyor, direğe mi vuruyor, bir şey oluyor. Kadının da omzu mu kırılıyor, kolu mu, bir yeri kırılıyor neyse. Dedi ki ben de arabada erkek arkadaşımla giderken seyahat halinde dedi kaza yaptık dedi. Yani kontrolü kaybetti, bariyere mi vurduk dedi, tam hatırlamıyorum geçmiş zaman. Sizce dedi benim tazminat hakkım var mı? Tabii ki de var dedi. Ve kadın tazminat aldı. Niye? Çünkü arabada bulunan ya da motorda arkada oturan kişinin e, hiçbir suçu, hiçbir hatası yok. Tamamen mağdur.
Siz sigortadan tazminat aldınız diye motoru süren adamın ya da arabayı süren adamın cebinden hiç para çıkmıyor. Bu parayı sigorta veriyor. Biz böyle her sene sigortaya para yatırıyoruz ya. Sigortalarda başımıza bir iş gelirse diye, karşı tarafın başına bir iş gelirse diye seni garanti altına alıyor aslında. Diyor ki sen gidip vurmuşsun, karşı tarafa zarar vermişsin, yaralanmış. Senin adına biz bu parayı ödüyoruz. Böyle bir durum var ortada. Gerçekten çok önemli ve hayatımızı etkileyecek. Mesela başka bir örnek daha vereyim. Bir arkadaşımızla, takipçimizle tanıştım ben. Rastgele tesadüf denk geldik. Dedi ki ya videoları izliyorum, çok e, değerli videolar, teşekkür ediyoruz. Böyle bir seri yapmışsın. Ben de bir kaza geçirdim. Omzum kırılmıştı dedi. E biliyorsunuz motosiklet kazalarında çoğunlukla diz, el bileği, işte kol ya da omuz kırılır, kalça kırılır. Yani belli düştüğünüz anda ne kırılır? Genelde omuzda, kolda falan oluyor. Düştüğünüzde biri size çarparsa da bacaklarda kırık oluşuyor gibi. Dedi ki ya benim de omuzum da kırık oluştu. Araba dedi çarptı bana. Dedim tazminat falan aldın mı? Yo dedi almadım ya, ufacık bir kırık, iyileştim zaten falan dedi şimdi. Hani karşı tarafa da dedi bir şey olmasın, gerek yok dedi. Bir kazadır olur dedi. Bak ne kadar iyi niyetliyiz aslında, vicdanlıyız ama buna gerek yok. Çünkü karşı tarafla bir alakası yok bu işin. Karşı tarafın cebinden para çıkmıyor yani. Sigortasından alıyorsunuz ki sigortayı bunun için yaptırıyoruz. Biz iyileştikten sonra diyoruz ki ya ufacık bir kırık, iyileşti geçti. İyileşti geçti ama platin takılmış. Sen her kış bu sızlamayı çekeceksin. Yani biz hayatımıza çok fazla değer vermiyoruz. Vücudumuzun değerini bilmiyoruz. Sonuçta bu beden bize emanet verildi. Yavaş oğlum yavaş gel ya. Hayret bir şeysin ya. Dengesize bak, dibimden dibimden geliyor ya. Bak böyle adamlarla karşılaşmanız çok olası trafikte. Hani yanlışlıkla bir şey olsa, gaza biraz fazla yüklense, ben yanlışlıkla önüme bir şey atlasa frene bassam gittik işte. Böyle böyle mallar dolu piyasada. O yüzden hakkımızı arayacağız. Diyorum ya, ya omuzum diyor iyileşti diyor çocuk, bir şey olmaz diyorlar. İyileşti de sen onun acısını her kış çekeceksin şimdi. Öyle düşün yani. Bedenime zarar vermiş bu adam. Senin o almadığın tazminat sigortada kalıyor. Sigortanın cebine kalıyor. Bütün olay bu. Sigortaya kar. Niye? Ben yiyemedim, al sen ye. Anlatabiliyor muyum? Hakkınızı arayın. O yüzden bu kaza videolarına önem verdim. Size yardımcı olmaya çalışıyorum. Herkes kazansın abi. Ben videolarla kazanıyorum. Size yardımcı olarak kazanıyorum. Hayır duası alıyorum. Bir sürü arkadaşa tazminat aldırdım. Hatta bir kardeşimiz var. Dedi ki abi Allah razı olsun dedi. Hani evet kaza yaptık ama tesadüf dedi, yolda karşılaştık. Senin sayende tazminatımı aldım. Motorumu yeniledim dedi mesela. Şimdi onunla kuryelik yapıyorum. Paramı kazanıyorum dedi. Ekmeğini kazanıyor çocuk. Ya bunun sevabı bana yeter. E videolarımdan da kazanıyorum. E diğer taraftan sen kazanıyorsun. Avukat kazanıyor. Kimsenin cebinden bir şey çıkmadan herkes kazanıyor. Böyle düşün. O yüzden buna çok önem veriyorum. Mağduriyetleri de bildiğim için. Neyse çok uzatmış olabilirim ama size çeşit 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 örnek vermek istedim. Geçmişe yönelik kazalar çok. Varsa böyle aranızda tazminat hakkım var mı yok mu acaba dediğiniz bir şeyler varsa Yazın bana abi. Mümkün olduğunca cevaplamaya çalışırım. Varsa bir şeyler de hiç yok yerden para gelir ya. Fena mı olur yani? Öyle düşünün. Durum bu arkadaşlar. Sorularınızı bekliyorum. Özellikle böyle önemli videoları arkadaşlarınızla paylaşmanız benim için çok önemli. Aynı şeyleri Reels olarak Instagram'da da yapacağım. Instagram'a ayrı bir seri çekeceğim bununla alakalı. Sorularınızla alakalı. Instagram'da takip ederseniz sevinirim. Bu arada WhatsApp kanalımız açıldı. Oradan önemli duyuruları paylaşıyorum. Haberiniz olsun. Açıklamaya bırakacağım. WhatsApp kanalını, hepinizin cebinde WhatsApp var. Size doğrudan ulaşabilmek için önemli buluşmalar, çekilişler, bunları paylaşmak için WhatsApp kanalı açtım. Çok rahatsız olmazsınız, bir şey kaybetmezsiniz ama WhatsApp kanalında bulunursanız önemli haberleri de size önceden duyurmuş olurum. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Ha bu arada.
Ankara'da kalmam lazım, bana dost kardeş lazım. Her şey biter zamanla, Kolaçan hep yanında.